Ben diyorum ki sen durdurursan ben sana 100 bin lira, ben durdurursam sen bana 100 bin lira.
Ben sana 100 bin lira. Ben bu işi yaparım. Bunun bir şeyi var ama tekniği yok mu?
Parayı durdurma tekniğini bilirseniz şurada 5000 lira var. Bu 5000 lirayı kim söylerse ona vereceğim.
Bunun tekniği bir elle limonu tutup bir elle parayı mı koymak?
Hayır.
Ya limonu kesmek lazım abi.
Hayır.
Ne o zaman?
O zaman tekniği parayı dik koymak mı?
Hayır.
Bunun altını doldurmak gerekiyor. Limonun hareket kabiliyetini durdurmamız gerekiyor bence.
O da parayla.
O da parayla.
Kesinlikle.
Her şeydeki olduğu gibi her şey parayla aşkım.
Parayla. Evet.
Gördün değil mi?
Yani bu paralar dolacak, dolacak. Limon artık kıpırdamayacak. Sonra en sonunda tak bitti canım. Bu.
Abi doğru sorunun cevabını verdiğime göre şu 5000 lirayı alalım mı? Alalım yani. Tüccarım nihayetinde. Almeda aldım boşuna.